Sage'den bir kill. Bir kill daha e, ultisi geldi. Aldı aldı. Rezini aldı. Bakalım burada pikten ne bir şey. Oy, çok temiz. Lan ne oluyor? Tokatlıyorlar sizi.
Bir seyret abi. Reyna'yı seyret. Abi bu ne ya? Abi körken ace atma.
Niye bu kadar tokatlıyorsunuz adamları? Bir tık yavaş ya. <laughs> Killjoy Smurf mü? Erkek takımı ağlamaya başladı. Sen ağlıyorsun. Rövanş mı?
Evet abi.
Ee, siz galiba tokada doymadınız.
Biz kendimizi yediremiyoruz.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine çok güzel ve çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? beş tane kız oyuncuyla beş tane erkek oyuncuyu V S attırıyoruz. Bakalım hangi takım kazanacak? Kız takımı mı, erkek takımı mı göreceğiz. Her zaman bunun bir e, bahsi geçiyordu. Bir yapmak istedim. Göreceğiz. Şimdi başlayacağız. Başlamadan önce söyleyeyim ki oyuncuları Discord'umda duyuru attım. İlk yazanları maça çektim. Sizler de katılmak isterseniz böyle etkinliklere alttaki linkten Discord'uma katılabilirsiniz. Ve bunu da söyleyeyim ki iki takımın rankı da aşağı yukarı eşit. Aşağı yukarı değil, tam olarak eşit. Bronz ve gümüş aralığında tamamen ranklarını eşitlemeye çalıştık ki adil bir oyun olsun. Haydi bakalım, başladık. Bu arada saldıranlar takımı kız takımı, defans takımı erkek takımı. Onu da söyleyeyim şimdi. Bakalım saldıranlar takımı ne yapıyor? Kızlar ne yapıyor yani? Buradan Reyna hamamdan bir entry deneyecek gibi. Çok güzel. Ah be, vuramadı onu ama. İyi denedi, iyi denedi. Reis'den bir grenade ölür mü ona? Ölmedi. Tamam, kızlar çok güzel bir rotate atmış. B bomboş. Cypher geliyor ama. Çok güzel bir taret aslında. B'yi aldılar. Bombayı kurdular. Bak bu kızlar bir tık tehlikeli gözüküyor.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bir dakika, şu an çok temiz oynuyorlar gerçekten. Bak, bir tık kapalı kalsan daha iyi olur.
Düşman yerde.
Çok iyi. Oo, çok iyi. Çok güzel. Çok güzel. Bu Killjoy ne lan böyle?
Bir düşman kaldı.
Wow. Wow. Çok güzel bir round geldi kızlardan. Yani Junior Hamsi e, inanılmaz oynadı. Ben bu arada bir konuşmak istiyorum bu tak. Hams Hamsi eline sağlık Hamsi. Dur bir dakika.
Ay, şu an sesim geliyor mu?
Biliyor.
Dur bir dakika.
Sen nasıl ace attın öyle bana?
Ay, satamadım ki dörtte dört.
Dur, oyundan konuşmayın. Oyundan konuşmayın.
E S.
Hamsi sen e, hangisisin?
Efendim? Ben Killjoy'um.
Killjoy. E, oyun ismi ne ismin?
Şey, Kübra. Kübra şey.
Tamam. Kızlar alır mısınız bu maçı?
Bilmiyorum ki.
Ee, erken konuşmayalım. <chuckles>
Burada kızlardan bir atak var. Erkekler tabi Eko. Burada erkekler çok güzel longa açıldılar.
Öldü.
Oy, burada Reyna'dan çok iyi. Oğlum bu kızlar çok iyi oynuyorlar bu arada. Tabi şu an Eco round'u vermeseler onların adına çok iyi olacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ki Eco round gitti galiba ama bu Killjoy bu round'u alır bu arada.
Spike B'de düştü.
Demin dört vurmuştu. Hadi bakalım. Vandal'ı da var zaten.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. Bir tane daha. Bir tane daha.
Yük yok.
Ay çok iyi. Çok temiz. Çok güzel düşündü.
Ah gitti tarek.
Çok güzel. Yerini öğrendi.
Tek tabanca.
Ay tertemiz bu kız. Clutch Machine.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Ne diyorsun ya? Bu arada gerçekten bu kadar eğlenceli olacağını düşünmemiştim. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Kızlar takımı şu an iki sıfır önde. Hamsi'nin tam olarak altı kili var. sıfır kez ölmüş. Helal size helal. Gerçekten güzel oynuyorsun şu ana kadar. <laughs> Devam. Bravo. Hamsi senin ismin ne bu Discord'da?
Kübra.
Kübra, tamam. Yukarı geçiyorum. Bir onlara sorayım. Lan ne oluyor? Tokatlıyorlar sizi.
Yok abi ya, Eko.
Hadi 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 hadi. <laughs>
Şimdi seyret abi. Reyna'yı seyret.
Arada bir konuşalım bakalım çocuklarla da. Şimdi burada Killjoy bir ulti açtı. Killjoy'dan güzel bir ulti aslında, fena değil. Buraya bir iyi temiz girdiler.
Gözlerini
Çok temiz girdiler. Bombayı da kurdular. Bu ele alırlarsa inanılmaz büyük bir avantaj sağlayacak kız takımı. Oy, burada Sky'dan çok güzel bir headshot geldi. Sky'dan buradan bir flash pick gelebilir. Erkekler toparlamaya başladı gibi yavaş yavaş. Oy, line-up'a bak.
bir düşman kaldı.
Viper'dan çok güzel bir line-up geldi. Bakalım burada Viper'ı bulabilecekler mi? Bombayı henüz çözemiyorlar. Bir tane daha line-up geldi. Yetişir mi? Yetişmedi galiba.
Sakin.
Yetişmedi. Yetişti galiba. Ya yetişti yetişti. Tamam. Lan yetişmedi.
İşe yarayacağını mı sandın?
Yetişti tamam. Bir saniyeyle bir saniyeyle yetişti. Güzel. Ama çok güzel bir line-up geldi burada Viper'dan. Gerçekten tertemiz oyunda ama unlucky diyelim. Şimdi şu an iki takımın da full buy round olacak gibi galiba. Yanlış bilmiyorsam. Hayır, şu an kızlar yarım armordular, yarım armordalar. Hatta ikisi tam olarak çekemiyorlar. Eğlenceli bir maç olacağını e, şu andan sezdik zaten. Burada iki kişi erkek takımından long'dan açılmaya çalışıyorlar. Oy, Slips'ten çok güzel bir e, entry geldi burada. Bu silahı da alacaklar zaten, kız takımının çok işine yarar buradaki Vandal.
Ne görecekler?
Aynen öyle de oluyor. Burada Sky Flash tutuyor. Çok güzel bir flash ama iyi bir dodge'la geldi. Son kişi Cypher kalıyor burada. Yardımcı... Oy, Aki'den güzel bitiriş.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Süper. Bakalım burada bir entry gelir mi?
Bu Sage'ler bunu her maç yapıyorlar. Bu Sage'lerin en büyük hatası belki de. Piklediklerinde hata oluyor aslında genelde ama. Bakın oy, burada Legend Breaker yine almış entry'sini. Bu arada Burayna da çok iyi. Bir tık boş ulti olabilir çünkü karşı takım Echo. Hamsi burada arkaya bakmayı da ihmal etmiyor. Çok güzel düşündü. Burada çok sabırlı oynuyor bu arada. Kızları fark ediyor musunuz arkadaşlar? Bakın kimse gidip lambada falan kill kovalamıyor. Yani şu an herkes pozisyon almış. Bombanın patlaması için savunma yapıyor. Yani çok tertemiz yani oyun burada. Viper'dan zehir kill'i geldi.
Bir düşman kaldı.
Hamsi'den bir tane kill daha. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Ay, pardon, elim çarptı şeye, mousepad'e.
Kızlar ne yapıyorsunuz siz ya böyle?
Şeyi.
Niye bu kadar sinirlisiniz?
Neye sinirliyim?
Niye bu kadar tokatlıyorsunuz adamları? Bir tık yavaş ya. <laughs> Şaka şaka, elinize sağlık. Elinize sağlık. Elinizden geleni artınıza koymayın, daha iyisini yapın. Hadi bakalım. Ne oluyor?
Efendim abi.
Eziyorlar. Tokat.
Cidden böyle olmaz ya.
<laughs>
Ben sinirlendim.
B var, B B B B. Sage hemen gel.
Abi bu ne ya? Abi körken ace atıyor.
Aa, keşke açılmasaydım.
Arkadaşlar çocuklar beni duymuyorlar.
Karşı Killjoy olmasa çok.
Biz onları da dinleyelim birazcık. Bakalım tepkileri nasıl. Ay, Omen'den çok güzel bir kill. Slips burada.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Nice nice.
Sen
Bravo, eline sağlık.
Burada erkeklerin de bir e, bravo eline sağlık mı dedi?
Alırız.
He, şey olarak diyor.
Ben A long'dayım.
Saygı olarak diyor tabi. Şimdi birazcık kızları da dinleyelim. Bakalım onların tepkileri nasıl şu an. Arkadaşlar yani harbiden on üç bir bitecek gibi bir maç. Bilmiyorum. Bakalım ne kadar uzayacak.
Fark etmez.
Bu arada arkadaşlar bu maçın skorunu şu andan itibaren alta yazın.
Aa, o zaman ben long gidiyorum.
Bak öne çekmeden yazın. Videonun sonuna gelmeden yazın. Gerçekten bir challenge olsun.
Reyna pushluyor arada be.
Konter bu sefer entry aldı. Tamam.
İş tamam.
Trade'ini aldılar.
Görevin daha bitmedi.
Burada Sasha'yı kaldırdılar. Sleeps bakıyor içeri. Bakalım Reyna ne yapacak?
Göremedim.
Reyna güzel bir kill çıkardı. Nerede son kişi? Tabii ki geliyor long'dan. Sinsi sinsi. Burada düşüneceklerdir büyük ihtimalle onu da. Güzel. Kızlar neredeyse iletişim kurmadan bunu oynuyorlar. Yani baksanıza şu an dinliyoruz onları. Haberiniz olsun, Discord'dayız, onları dinliyoruz. Onlar beni duymuyorlar ama hiç konuşmuyorlar şu an. Konuşmamalarına rağmen bu kadar temiz oynuyorlar yani.
bir tur daha B'ye akmaz mı ama?
Şurada B akmaz mı?
Bence A gideceğimizi düşünecekler. B'ye gidelim.
Killjoy Smurf mü? Erkek takımı ağlamaya başladı. Sen ağlıyorsun. Omen'den çok güzel iki kill geldi burada.
Abi beni de yalan vurdu.
Şurada bir tık erkek takımını da izleyelim. Şimdi izleyiciler şeycik, niye full kızlar izliyorsun?
Dönelim mi?
Çünkü kızlar şu an yargı dağıtıyor. O yüzden kızları izliyoruz sürekli. Ama birazcık erkekleri de izleyelim. Bu, bu arada bu round'u erkekler alacak gibi.
Yok ya, para var.
Galiba izlediğim takım round almaya başlıyor. Benim de ayağımda bir uğur var gibi. Skye ultisiyle zaten yerini belli oldu Slips'in. Güzel. Erkekler ikinci roundu aldılar. iki altı gidiyor. Bakalım çevirebilecekler mi? Yoksa kızlar seriyi devam ettirip maçı kazanırlar mı?
Neyse yükselse hemen ulti puanı kasayım da.
Göreceğiz.
Eyvallah.
Birazcık da şimdi erkekleri dinleyelim. Bakalım ne yapıyorlar.
Arkalık var.
Reyna hamam var.
Ee, Reyna sen açılmadığında alıyoruz.
Tamam tamam sorun yok.
Değil mi?
Ben açılmıyorum. Tamam ben bakıyorum. Sen kapat orayı Sage. Tamam ben de kardeşim. Oyuna.
B ses yok. A dönüyorum ben.
Kırdılar duvarı.
Tabii sen oyun sonuna kadar bence bekle orada.
Tamam bakıyorum ben. İlla biri hamam gelecek.
Aman dön sen dön dön.
Abi Killjoy nasıl kırk yiyorsun? Delireceğim. Helal Killjoy öldü.
Burada burada Skye'dan bir kör geldi. Raze ulti açtı bakalım. Bakalım ne olacak? Raze ultiyi nereye attı?
Tamam ulti dodge'ladı.
Spike yerleştirildi.
Raze güzel bir kill. Reyna'dan buradan güzel bir kill daha geliyor.
otuz beş yerine otuz beş reis.
Ne görecekler ki?
Bir tane.
Helal sana.
Ay Skye çok iyi vurdu.
Bir düşman kaldı.
İkisi de low.
Cypher gömüldü.
Reyna bir kill daha alıyor. ikiye bir pozisyon, bakalım Skye bu round'u alabilir mi?
Ya.
Nice nice bravo.
Alamadı. Legend Breaker.
Seri var ya alırdım.
Şu an dörde üç pozisyonda erkek takımı. Bakalım alabilirler mi bu roundu? Kızlardan bir kill daha çıkmış. üç ve üç kaldılar. Bakalım round nereye gidecek? Bak bu round güzel. Bak bu round bir tık dönüş noktası aslında iki takım içinde. Kızlar alırsa büyük ihtimalle sekiz dört kapatacaklar. En fazla en kötü. Kız burada Reyna'dan çok güzel bir kill daha geliyor. Bu gerçekten yani Reyna fark atıyor yani.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyun.
Ah, bu bir tık kötü.
Spike B'de düştü.
Skye Sage'den bir kill.
Bir düşman kaldı.
Bir kill daha. E, ultisi geldi. Ultisi geldi. Aldı, aldı. Rezini aldı. Bakalım burada pikten ne bir Oy, çok temiz.
Tek tabanca.
Çok temiz. Yemin ediyorum ateş ediyorlar. Fişek gibiler bak hepsi. Çok iyiler. Gerçekten çok iyiler. Yani bu kızları beş kişi bir araya alsan bir takım kurarsın. Harbi o kadar iyiler. Rankları falan düşük ama şakasız iyiler. Gelişebilir oyuncular, onu söyleyeyim yani. Ben bir de bunları özellikle seçmedim bu kızları. Şey olarak yani Discord'da duyuru yaptım. Yazan oyuncuların içerisinden yaş olarak, rank olarak uygun olanlarını seçtim, getirdim. Yani direkt yani oyunculuğuna falan bakmadım hiçbirinin. Gayet iyiler. Burada bu sefer Omen bu boost'u yaptı.
Burada güzel bir savunma geliyor erkeklerden. Çok yavaşlattılar karşı takıma. Bakalım devam edecek mi kızlar burada?
İyileştiriyorum.
Burada Schaflin, Schleifen ya da ne, nasıl okunuyorsa artık. Güzel bir entry oluyor. Junior Hamsi de Omen'i düşürmeyi başarıyor. Burada Hamsi Cypher'ı vurabilecek mi? Oy, Hamsi'den çok güzel bir, bir kill daha geldi. Ultisi geldi. Bu avantaj olabilir onlar için. Arkadan biri geliyor. Duydu. Onu da vurdu.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu ne? Gerçekten çok iyiler. Abi şaşırıyorum yani. Kız oldukları için şaşırmıyorum yani. Kız olup da iyi olabilirler. Sadece bronz gümüş olup bu kadar iyi oldukları için şaşırıyorum. Yani harbiden e, erkek takım bile bunu yapsa ben yine şaşırırım.
Taraf değiştirmeden önce son.
Tabi burada ayrımcılık kesinlikle yapmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Herkesin e, oyun oynama, herkesin de e, eşitlik hakkı var. Sadece dediğim gibi rankları düşük olmasına rağmen bu kadar güzel oynuyorlar. O beni şaşırtıyor. Güzel. Kesin Smurf diye ağlıyorlar. Hamsi değil köpek balığı demiş. Burada Omen'i düşürüyor Legend Breaker. Güzel bir entry oldu. Burada Sasha Necron'dan bir kill geliyor. Abi bu kızlar Smurf olabilir mi? Ben bir bakacağım ya. Yani burada Ghost Warrior güzel aldı. Trade'ini aldı Raze burada.
Sarmal bomba yolda.
Bakalım burada bir fight dönecek mi? Viper kuracak bomba herhalde.
Geliyor. Kaçın bence.
Burada Killjoy ultisi çok güçlü gerçekten. Bakalım bu Killjoy ultisiyle Brown'u getirebilirler mi?
Bir düşman kaldı.
Burada ne oluyor? Cypher tek kalmış. Cypher'ı da alacak mı? Burada Aki vuramadı. Onun yerine Slipstone'u aldı ve ikiye on kız takımı ikiye on kız takımı ilk yarıyı kapatıyor.
Taraf değiştiriliyor.
Yani bu kadar da ağır dövmezsin. Yani diyecek bir şey yok.
Hepimiz aynı anda bir yere gidebiliriz.
Kızlar ne yapıyorsunuz siz ya?
Gözcü
Abi Killjoy Smurf.
Pardon kız diyorum. Kızlar ne yapıyorsunuz siz ya? Bu ne oğlum? Agalar tokatlanıyorsunuz ha.
Abi Smurf ama ne yapalım ya.
Ya ne Smurf'ü, manyak mısın ya? Neyse bakarız yine.
Abi geç.
Tabii Smurf olabilir diyorsun, diyorsan, iddia ediyorsan bakarız.
Benim benim
Ama bence değil. Burada şimdi erkekler bir A'ya saldırı düzenleyecekler hamamdan. Konktar'dan güzel bir entry. Güzel iki entry. Hamsi'den güzel bir kill. Hamsi bakalım birini daha düşürebilecek mi? Smurf olmadığını neden söylüyorum? Çünkü ben kızları lobiye çektiğimde ilk başta kızları çekmiştim erkeklerden önce. Rankın herhangi bir önemi olmadığını söylemiştim.
Sarmal bomba çıktı.
Ve o yüzden de herhangi birisi gelip bana Aa, benim rankım bronz deyip de yalan söylemeyecektir. Çünkü rankın bir önemi yoktu. Şimdi Immortal bile olsa burada oynayacak. O zaman karşıya da bir tane Immortal getirecektim. O yüzden en başta rank önemli olmadığını söylediğim için kimsenin yalan söylediğini düşünmüyorum. Şimdi bakalım bu round nasıl olacak? iki ve iki kaldılar. Kızlar bu retake alabilir mi?
Burada Reyna Konktar tarafından düşürülüyor.
Ayakta kalan son oyun.
Konktar, Konktar nasıl okunuyor bilmiyorum da zor bir nick. Bu rapçi nick'i galiba. Gayet güzel, gayet güzel oynadı. Süper bir round. üçe on. Bakalım bu maç döner mi yoksa kızlar rahatlıkla kazanır mı bu maçı? Göreceğiz. Harbiden eğlendik. Güzel bir maç oldu. Ee, bu arada kız oyuncular varsa, başka izleyen kız oyuncular varsa onların da oyunlarda kesinlikle toksikleri vesaire dikkate almamalarını tavsiye ediyorum.
Sarmal bende.
Çünkü gerçekten bizim Türkiye'de e, birazcık oyun oynayan kızlara karşı bir ön yargı var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Genellikle oyunlarda çok toksikleniyorlar. Ee, o yüzden böyle bir öneride bulunuyorum. Kesinlikle aldırmayın, oyununuzu oynayın. Kendinize bakın. Gerçekten iyiyseniz hiç kimse zaten size bir şey diyemez. Burada Viper zehirle yani yok etti Omen'i. Güzel bir zehir. Süper. Teleporttan atılmış bir zehir. Bakalım erkekler ne yapıyor? Geri mi dönüyorlar yoksa Eco round'u kaybediyorlar? Ay Sasha Necron. Hay Legend Breaker kızlar Eco round'u aldılar bu arada. Buy round'unu, erkeklerin buy round'unu kızlar Eco ile çalıyorlar. Of, Sage'den çok güzel bir boost'tu ama anla ki.
Bir düşman kaldı. Spike A'da
Ne oluyor burada ya? Of, Konktar bakalım bu round'u alır mı tek başına? Alır diyenler bir. Reyna geldi, ultisini açtı, alamadı. Karşı Reyna onun yerine round'u takımına kazandırıyor. Bakalım. üçe on bir. Büyük bir farkla erkekler kaybedebilir ya da büyük bir comeback atabilir. Göreceğiz. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Portresini çizdi. Sky geldi, bir daha pikledi. Dedi ki oğlum ben seni salmam dedi.
Sarmal bomba çıktı.
Güzel bir kill. Güzel bir kill daha. Omen çok açıkta yakalandı. Uf, Sage'den güzel iki tane kill geldi. Bakalım bu roundu çevirebilirler mi? Alabilirler mi daha doğrusu?
Görevin daha bitmedi.
E Eğim Loy D L L'den bir ulti. Çok heyecanlı bir maç. İnanılmaz heyecanlı bir maç.
Gözlerini
Gerçekten diyorum. Ben bile şu an heyecanlanıyorum nasıl olacak diye round. iki ve iki kaldılar. Reyna side'a girdi. Bu kill'i alabilirse çok iyi olurdu.
Ayakta kalan son oyun.
Alamadı.
Yük kalmadı.
Bakalım Sage round'un kahramanı olacak mı? Evet. Evet, gerçekten de Sage sayesinde bu round'u kazanıyor erkek takımı. Güzel bir round'tu Sage adına. dokuz kill. <clears throat> Junior Hamsi karşı Killjoy. Kız takımının Killjoy'u yirmi ikiye bırakmış. Reyna on üç.
Aki on iki, Sasha on ve Sleep sekiz. Yani neredeyse aşağı yukarı herkesin maça katkısı var. Erkek takımında birazcık killer düşük kalmış. Bu arada bu seriyi devam ettirmemi, daha yüksek ranktaki ya da daha düşük ranktaki oyuncuları da böyle beş ve beş kız erkek maçları yapmamı ister misiniz? Bunu yorumlar kısmına yazın. Böyle etkinlikler de düzenleyebilirim gelecekte. Ama maç sonunda bir bakalım bu Hamsi, Kübra yani e, Smurf mü değil mi? Çünkü karşı takım çok şikayet etti. Ki skordan da birazcık fark atmış. Bakacağız. Sileceğim oyunu, P C kaldırmıyor demiş. Bronz. Hamsi'nin rankı bronz üçmüş. Bu arada arkadaşlar Killjoy'un rankı bronz üç. Oha. Nasıl ya? Burada Konktar.
Bir düşman kaldı.
Konktar deniyor ya. Gerçekten Konktar deniyor. Respect diyelim. Ama kaybediyor nedense. Aga güzel bir bitiriş efekti. Bu Spectrum bilmiyorum alınır mı? Ben oyuna çok zaman ayıramıyorum son zamanlar. İnanılmaz az zamanım var. Çalışmaya başladım. Sporla ilgileniyorum ama yine YouTube'umu bırakmıyorum bu arada. O yüzden böyle skinlere de çok böyle eskisi kadar dikkat ayıramıyorum ama e, Valorant'ı da bir birkaç gün sonra yeniden eski düzenine oturtup oynamaya ve çok düzenli videolar atmaya başlayacağım.
Son sayı.
Ama şu anda da videolarımın gayet atıyorum. Herhangi bir eksiklik olmadan.
Gözcü yerleş.
Bakalım. Ninemin bıyığı olsa dedem olurdu demiş. Evet.
Spike A'da düştü. Öldü.
Burada Ghost Warrior'dan güzel bir round gelebilirdi. İzliyoruz. Sakin sakin izliyoruz. Junior Ramsey ulti açmış. Burada Reyna'yı yakalayacak mı?
Bir düşman kaldı.
Reyna'yı yakaladı. Bir düşman kaldı. Son kişi Cypher kalmış. Cypher alırlarsa ve kız takımı dörde on üç maçı kazanıyor.
Savunucular kazandı.
Gerçekten beklemiyordum. Gerçekten böyle bir skor hiç beklemiyordum. Helal olsun. Hadi bir konuşmaya başlayalım bakalım. Bir herkesi aynı lobiye çekelim. Bir tartışmaları dinleyelim.
Elinize sağlık.
Agalar selamlar.
Abi bunda bir şey oldu.
Ne oldu ya?
Ben Smurf'üm.
Cidden bir şey oldu.
Bir dakika bir dakika.
Ya ben
Vallahi billahi
Bir saniye.
bak
Smurf değilim.
Abi, ben bir konuşabilir miyim?
<laughs> Bir konuşabilirsin. Konuşabilirsin.
Abi s- benim dört tane hesabım var. Bu sa- hesaplarımdan sadece bir tanesi. Biri Immortal'dan düşme. Ne bileyim biri Demir. Geçen sezon Demir bitirmiş. Hani e, eski maçlarına ben şey yapmıyorum. Hani inanmıyorum bence. Hani normal oynasa en az altın iki falan diye düşünüyorum.
Emir kardeşim senin Immortal'dan düşme hesabın var ve buraya gelmişsin. Adama Smurf mi diyorsun?
Benim benim Hayır, benim Immortal'dan düşme değil. Ya ben Immortal'dan düşme değilim. Immortal'dan düşme hesabım var. Hani sonradan satın aldığım hesaplar var.
Tamam.
Ben satın almadım.
Benim main rankım gümüş.
Kendi hesabım.
Ben ee, şöyle söyleyeyim. Güzel maçtı ilk önce. Kızları tebrik edelim lütfen.
Çok maç, güzel maçtı.
Bir tık bir tık centilmen olalım.
Güzel Smurf.
Ben Smurf değilim ya. Nasıl?
Centilmen arkadaşlar bir dakika, ona bakacağız.
Smurf ya. Bak
Şimdi Smurf mü değil mi ona bakacağız. Ama ilk önce centilmen olalım.
gerçek Smurf benim gibi olur.
Kızları tebrik edelim. Elinize sağlık.
Ben tebrik ettim zaten.
Gerçekten güzel oynadınız.
Güzel.
Mükemmel oynadınız. Şimdi Kübra, Hamsi sen miydin?
Evet benim.
Ablacığım şimdi e, Smurf müsün değil misin? Çünkü sana e, çok bir e, yazı geldi Smurf'sün diye.
Evet, fark ettim. Ama vallahi billahi değilim ya.
Ya olmayabilir ama düzenli oynasa bak yemin ederim altın olur o. Düzenli oynamadığı için gümüş.
Ben hatta sileceğim oyunu. Şey, bilgisayarım kaldırmıyor benim.
Smurf Smurf değilse bile kendi rankında değil yani.
Okey, o zaman bak işte şimdi
Aynen. Etmediği
Belki dur şey eski.
ya neden ben Smurf olmadığını düşünüyorum? Çünkü ben yazdığımda ilk önce arattığımda Discord'da adam aradığımda yazmıştım ki rankı önemli değil. Ve rankı önemli olmayıp da gelip burada niye Smurf hesapla girsin? Anladın mı? Direkt Immortal bile olsa alacağız. Yani Radiant bile olsa alacağız. O yüzden gelip de bronz hesapla girmez hiçbir zaman kimse. Ee, erkek takımı da geldi mesela, şimdi kız takımında bir tane Immortal olsa erkek takımına da bir tane Immortal çekecektik ki eşitlik olsun. Anladın mı? O yüzden kimse burada gelip rankını yalan söyleyeceğini düşünmüyorum. Ama şimdi Kübra iyi oynamış olabilir. Şimdi live game'de atmış olabilir, bilemeyiz. <laughs> Ama gerçekten güzeldi.
<laughs> Vallahi yapmadım.
Sabahtan beri deathmatch oynuyor ya.
Bir de abi
Güzeldi.
Evet.
Elinize sağlık.
bilgisayarı bir de bilgisayarı kaldırmıyormuş. Hani hadi diyeceğim yüz kırk dört Hertz falan mı var?
altmış sabit F P S.
Monitörü yok yani, bilgisayarı bile kaldırmıyormuş. Yani nasıl?
Türk, Türk halkı cömerttir. Kübra'ya bir tane bilgisayar ayarlarlar. <laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi agalar güzeldi. Agalar diyorum da kusura bakmayın. Güzel maçtı. Gerçekten güzel maçtı. Çok eğlenceliydi. Çok çekişmeli bir maçtı.
Rövanş, rövanş.
<laughs> Rövanş mı?
Evet abi.
Ee, siz galiba
Biz kendimize yediremiyoruz.
Aynen aynen.
Toka'da doymadınız.
Olur olur.
Siz Toka'da
Bir şey diyeyim mi?
Abi e, tebrik
doymadınız.
Doymadık
ediyoruz.
Oynarım ben.
doymadık.
Çok güzel oynadılar. Tebrik ediyoruz ama rövanş da istiyoruz yani. Ben kabul ettim.
Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Bu videoya beş bin like gelirse bu maçın rövanş videosu da gelecek. Aynı kişilerle aynı lobide. O yüzden beş bin like'ımızı bekliyoruz. Sonra bir rövanş sözü veriyor herkes.
Ben söz.
Evet.
Tamam.
Veriyoruz abi.
Söz.
O zaman
Evet.
Şu an buradaki herkes like atsın videoya. Bir de arkadaşlarını da söylesin like atsın.
Like atsın, WhatsApp'ta durum olarak paylaşın linki.
Hafta içi evli değilim abi ondan.
olsun, ayarlarız. Bir zaman ayarlarız biz onu. Sıkıntı değil. Agalar güzeldi ya. Elinize sağlık. Vallahi çok eğlenceliydi. Harbiden diyorum. Çok eğlendim.
Çok kötü oynadım ben. Ben keşke
Gene ben
Ee,
seyirci olsaydım.
M V P'ydim.
kardeşim sen kötü oynamadın.
O yüzden
Adamlar iyi oynadı.
Evet.
Biz pek eğlenmedik ama güzeldi.
<laughs>
Evet.
İyi iyi iyi.
İlk defa ben bir İbo'yu öldürdüğümüzde o kadar seviniyordum.
Önyargı, bir tık önyargılı davranmış olabilir misiniz? Yeniriz falan kafası girmiş olabilir misiniz?
Yo ben yok. Önyargılı davranmadım ama bu kadar da iyi beklemiyordum diyebilirim abi.
Tamam.
Hani
Aynen, çünkü bir gariplik var cidden bunda ya.
hani kafamı çıkartmaya havaya çıkartıyorum kapalı bir yerden kafama mermi yiyorum. Nefes alamadım.
Cypher kimdi? Cypher kimdi?
Ben.
O sana çok sinir oldum.
Neden?
Sürekli kafama mermi yedim çünkü.
Okey. Bir demek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı izleyicilere?
Çok öpüyorum hepsini.
Aynen.
Video beğen,
Türk Akıncı ve Mert'tir de.
Videoyu beğen, yorumlara.
<laughs>
abone ol.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Aynı zamanda bu serinin devamı olarak da farklı rank aralığındaki oyuncuları beş ve beş kız erkek maçları yine e, devam etmeye çalışacağım. Aynı zamanda erkeklerle erkekler ve kızlarla kızlar da maç atacaklar. Bu şekilde bu seriyi devam ettireceğim. Çünkü eğlenceli, seviyorsunuz. Ben de seviyorum. Ben de oynar, e, izlerken eğleniyorum. O yüzden bunu devam edeceğiz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.